Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size birlikte Arena elli bire geldik arkadaşlar Roblox'ta. Saatte Arena elli bire gireceğiz. Ee, acaba hani başımıza neler gelecek? Ee, kaç kişi var oyunda? Tamam, iki kişi varmış. Burada askerler emrindeyiz. Ee, askerler emrindeyiz. Ee, Arena elli bir şimdi her şey hazır gibi gözüküyor. Vay, burada bir karakter olduğunu biliyorsunuz ama şu an olmayacağım. Bu arada aşağı burada like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Devamı gelebilir Roblox videoların. Böyle sanki asker gibi. <laughs> Şurada bir tane giriş var. Şurada var ama biz ana girişten girelim. Bu oyunun amacı işte oyunda Slenderman var. Bazı canavarlar, çak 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 gibi bir uzaylı. Arena elli bir olduğu için. Yoksa tek uzaylılar mı var? Dur dur. Öldüm. Aa, beni robot. Robot da vardı orada. <laughs> Arena elli bir. Biz arenadayız oğlum. Biz şuradan girmeyiz. Şu çıkışlar burası, burada da bir, bir tane asker. Asker her yerde duruyor herhalde. Niye donuyor bu? Donmaması lazım. Şöyle. Bir. O ne lan? Oo, on iki oğlum. Hakim. Oh my, oh my, oh my. Hmm, bu video biraz kısa olabilir. Çünkü biraz oyun sıkıcı olabilir. Ama bayağı oyun güzel bu oyun. Ya niye donuyorsun? Donma, donma, donma ha. Şurada kapıları kapatabiliyoruz. Ama ben kapatmayacağım, bir şeyim var ki. <laughs> Allah geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, katil geliyor. Kapılar ama kim kapıları kapattı onu ben abla. Kapıları aç ya kapılar, Allah sizi. Run run run. Kim benim peşimde? Böyle bir hızlı bir karakter mi var lan oyunda? Ne oluyor lan? Geliyor, geliyor, geliyor. O ne o siz o seyre. Ya oğlum, Valk da işte bizde de Valk da var ama Valk'ımızı kullanamıyoruz. Biz de halk milliyetinden geliyoruz biliyor musun abi? E, halk milliyetinden gelen ilk edit aran. Aa, Jason, Jason, Jason. Abi bunu hep öldürüyorlar abi. Ben bir şey ben başaramayacağım.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Sen Abdullah, buranın sahibi Abdullah Ahmet'i savunduğu için geldik. <laughs> Baskın yapmamız lazım ama reklam yapmıştı. <laughs> Şurada bir şey var biliyorum. <laughs> Oyunu o kadar oynadık. <laughs> Kaç. Abicim sen orada sen durma, karşında Enes Batur. Koş koş Fener Fener al Fener al. Fener'le daha iyi koşarız. Öyle bir şey oyunda da varsa like atmayın. <laughs> Şu oyunda varsa yorumlara yazın. Fener'le daha iyi mi koşuyorsunuz? Çünkü ben açtım ama. Ooo, yemek ha. Öğretmenim bu oyuncu anlasın. <laughs> Mermi mi? Silah nereden alınıyor? Silah almışlar. Nereden? Ya, silah alıyorsunuz ama ben nereden aldığınızı söylüyorum. Burada çok aha Granny, Granny. Oha, tek tek vuruşta öldürdü beni. Saçmalık. Bu tam saçmalık ha, söyleyeyim size. Bu, bu saçmalık. Granny öldürdü beni. Tek vuruş. Oo, bu karakter hızlı baya baya bak. Aha, drift yaptım. <laughs> Girdim sonunda sana. Girdim ama şu kapıyı. Kaç. Kava kapattım mı? Yok, kapatmamışım. Tamam, boş. Burada daha çok karakter var. Ekipçe çalışmamız devam ediyor. Bu kapı niye açık? Mantıklı bir şey mi yapmışlar hanım? O ilk yardım yeri. Burası ne? Silah burada. Silah burada. F B I yap. Oğlum sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Abdülhamit'i savundun lan, öldün işte. Heh, bir de rozet kazandım. Oh, rozet. Kazanıyor. Sonic. Chucky. Chucky bebe geliyor. Sonic ne alakalı? Lan Sonic, oğlum bak Sonic ne alakalı? Lan Sonic kedi attınız. Sonic ne alaka oğlum bak Sonic ne oldu oğlum Sonic'e? Yani uzun zamandır o süper kahraman değil miydi Sonic? Aa, yeşil beyaz. Ölmüyor, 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 ölmüyor. Girmez, kaç, run, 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 dın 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 dın, run, dın. Oha ha ha ha, bomba patlattı. Canımız inşallah doluyordur, dolmazsa ayvayı yedik. Buradan bir de kaçış da yok ha, yakalandık. Diyor ki Yapacağın işi kap Slenderman. Slenderman'ı uyandırdık oğlum, ne yaptık biz Slenderman'ı uyandırdık. Allah ekber Allah. Slenderman'ı ölmek istemiyorum. Slenderman, Slenderman görünmez oldu. Hayır olamaz. Sen, sen, silen, senin ben sileyim. Slenderman git. Slenderman bari sen git. Sen de git bak, seni ben korkuyorum. Sen korkuyorum Slenderman bak Slenderman korkuyorum kardeşim bak kardeşim korkuyorum ama ya. Run de dedim tekrar <laughs> yakalandık. Kapat lan burayı. Kapat lan burayı. Kapat lan burayı. Allah. Aç. Kim açtı lan bu kapıyı? Kim açtı lan? Kapandı. İyi bari. Kapandığına sevindim. Ama açılmasın. Açılırsa ben kaçar. Slenderman vardı oğlum. O ne? Slenderman var ama az bir şey şuradan kaçayım. Sessiz olun arkadaşlar. Uzaylı burada. Uzaylı ne arıyorsun? Oğlum sen burada sen ne arıyorsun ya? Oğlum çok yanlış gelmişim ben ya. Pardon arkadaşlar. Çok yanlış gelmişsiniz de o yüzden öldürdüm ya. Biz silahşörüz oğlum biz. Şurayı kim burayı kapat. Silahtan korktun değil mi? <laughs> Öldüm. Ama ruhuma öldüm. Ama ruhuma. Abi yer yok. Şuraya ben gideceğim. Koş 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 koş. Ben bugün ben koşmayı ben çok kullandım. beş kilo kuvvet. Düşüyor. La la. Hadi koş. Hadi düş. Düş hadi. Lan bir düşemedim. Bu ne? Silah, silah, hayır, silah. Ya ama böyle ama. Ya ama yapacağınız işten de yani Slenderman ben bu yüzden yakalanmak istemedim. Korktum bence var dedim böyle bir şey ama korkuyorum ya. Bilsem bilmesem akşam o zaman bu videoyu burada bitireceğim. Şurası ne? Oraya da bakacağım. Vay vay. Burada da bir şey var ama onu da diğer belki oynayabiliriz. O zaman akşam video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.